Merhaba arkadaşlar, üçüncü sorumuz şekilde. Şekil 1, 2 ve 3'teki tüm vektörler kendi içlerinde birbirlerine paralel ve büyüklükleri eşittir. Şekil 1'deki vektörlerin toplamı R1, şekil 2'dekilerin R2 ve şekil 3'tekilerin toplamı R3'tür. Buna göre bunlar arasındaki ilişki bize soruluyor. Eşit büyüklükte olduklarına göre birinci şekle baktığımız zaman vektörler birbirlerini dengelerler. Dolayısıyla birinci vektörlerin şekil 1'deki bileşkesi 0 olur diyoruz. Peki ikinci şekle baktığımız zaman yine iki vektör birbirini dengelediğinde R2'nin büyüklüğüne her birine bir birim dersek bir birim olur diyoruz. Üçüncü şekle baktığımız zaman iki vektör birbirini dengelediğinde R3'te bileşke kuvvetin birimi burada 2 birim olur diyoruz. Dolayısıyla büyüklükleri sıralayacak olursak R3, R2, R1 şeklindedir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir diyoruz.